Merhaba arkadaşlar. Bugün Arden'le Paşa'nın sevgisine şahit olacaksınız. Bakar mısın? Yani Arden'in hayvan sevgisini kimse sorgulamasın. <laughs> Allah'ım. Şuraya bakar mısın? Ne kadar tatlılar. Arden.
Evet.
Paşa'yı çok mu seviyor?
Evet.
Paşa da seni çok seviyor. Baksana nasıl oturmuş.
Ben tutturdum.
Sen mi tutturdun?
Evet.
O sabah uyanınca sana ne diyor Paşa?
Miyavlıyor.
Miyavlıyor değil mi?
Ama şimdi sıkarsa miyavlamıyor.
Tabii çok sıkarsan onun canı acıyordur ondan.
Ama miyavlamıyor.
Ama şu an çok hoşuna gidiyor. Baksana senin yaptığın. Paşa'yı mı çok seviyorsun, beni mi?
İkisini.
<laughs> Ay, çok tatlı değil mi Arden?
Evet.
Paşa. Pişt, oğlum. Paşa.
Bak.
Paşa uyuyor. Aa, çok güzel paşa.
Dokuyu sıkışmış.
Uyumuş, uyumuş. Abisiyle nasıl oturuyorlar ya? Nasıl oturuyorsun sen abinle öyle? Allah, uyuyor musun sen? Paşa. İyi misin?
İyi.
Evet arkadaşlar, öpüyoruz sizi. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.